Haftanın ikinci gününde Bursa Nilüfer'den Mine Gelin'e konuk olacağız. 26 yaşında annesi Gaziantep'li, babası Bulgaristan göçmeni olan gelinimiz 2,5 yıllık evli. Yarışmacımız ev hanımı.
Evet, gelin evinden herkese merhaba. Bayram tüm coşkusuyla devam ediyor. Bugün efendim biliyorsunuz Bursa Nilüfer'deyiz ve ikinci günümüzdeyiz. Mine'nin evindeyiz. Bu arada var ya, mis gibi bir koku var. Sabunlu sularla silmişler binayı. Ay bu sabun kokusunu çok seviyorum. Mis gibiyiz. Bayram bu binada da hissettirmiş kendisini. Şimdi bizim heyecanlı gelinimiz Mine'nin zilini çalalım. Bakalım heyecanlı yenmiş mi görelim. Elleri titriyordu dün.
Merhabalar Aslı Hanım.
Merhabalar Mineciğim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar.
<laughs>
Evimi şenlendirdiniz. İyi ki geldiniz.
Ay teşekkür ederim. Biz her gün bayramlaşacağız.
Evet, çok şıksınız bugün de Aslı Hanım. Ne güzelsiniz böyle.
Vallahi sen şöyle çok teşekkür ederim. Sen dön.
Şöyle döneyim.
Sen çok şıksın. Bakayım eller yine titriyor mu?
Titriyor, heyecan var.
Ay vallahi yine titriyor. <laughs> Titreme yok, titreme yok. Sakin sakin. Evet. Şimdi içeri geçelim. Bir güzel sohbetimize başlayalım. Kızlarımızı bekleyelim. Hadi kapat kapıyı.
Tamam, hadi geçelim.
Mine Gelin Bursa Nilüfer'deki evinin girişine çok şık bir ayna ve dresuar koymuş. Uzun koridorun ardından salona girdiğimizde tam da tahmin ettiğimiz manzarayla karşılaşıyoruz. Yatak odasının salonun tam tersine aydınlık bir görünümü var. Evin en sevdiğimiz kısmı mutfak oldu. Gerçekten buradaki uyuma bayıldık. Ahşap seven gelinimiz balkonunu da çok şık dekore etmiş. Bakalım gelinler bu evde en çok nereyi beğenecekler?
Mineciğim, iyi misin bir tanem?
Efendim Aslanım, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Heh, ben de iyiyim. Biraz heyecanımızı attık.
Evet, attık. Sizi gördük. Tekrar biraz oldu ama <laughs> atacağız inşallah.
Ay canım benim. Şimdi sen 3 yıllık evlisin.
Güzel bir gün geçiririz.
Bir de kızın var.
Evet, bir kızım var. Adı Eylül.
Eylül ne güzel.
Evet.
Ne kadar oldu?
19 aylık kızım.
19 aylık. Ay Allah bağışlasın. Kime benziyor?
Teşekkür ederim. Tabii ki de anne. <laughs> Ama derler ki hep babaya.
Ha.
Ben daha çok sevmişim herhalde eşimi.
O daha çok seviyor oluyor değil mi?
Evet, öyle derler. Yani öyle öğrendim ben de doğumdan.
Bu arada kapı çalıyor.
Ah, hemen kızlar beklemesin, açayım aslanım ben.
Sen bir... Tamam, kızlarımız geldi. Çok tatlış bir gelin gerçekten. Şimdi kızlar da gelsin bakalım bugün nasıl bir gün olacak. Malum bayram. Tatlı tatlı geçer herhalde.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ne kadar da şık olmuşuz böyle. Yeşiller çok yakışmış.
Teşekkürler.
Çok şıksınız Mine Hanım.
Siz de çok şıksınız.
Teşekkür ederim. Montunu alsaydım güzel. Hemen.
Şöyle çok teşekkür ederim.
Ben de vereyim sana.
Öyle alayım.
Girişinde ışıl ışıl maşallah.
Ay maşallah sizler de ışıl ışılsınız.
Nereye geçiyoruz biz bu arada?
Şöyle ikinci odaya.
Tamam, teşekkürler. Teşekkür ederim.
Biraz yorgun musun tatlım?
Ay biraz yoruldum.
Evet, yüzünüzden belli.
Olsun, siz geldiniz, neşelendim.